Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Hyperfront videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunun yeni global çıkış tarihleri falan eklendi Apple Store'a. Yeni duyurular yapıldı. Bugün zaten başlıkta da okuduğunuz dokuz Eylül gibi bir tarih verildi. Şimdi bugün oyunun betasından tut turnuvası da var oyunun, onları konuşacağım. Her şeyi özetleyeceğim. Kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Gerçekten dokuz Eylül'de mi çıkıyor, daha erken mi geliyor falan hepsini anlatacağım dostlar. Arkadaşlar videoyu başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala kanala abone değilseniz veya bildirimleri tüm yapmadıysanız yaparsanız çok çok mutlu olurum. dokuz bin yedi yüz aboneye gerçekten az kaldı. Ondan sonra on bine doğru gideceğiz. Bu yüzden destekleriniz benim için çok çok önemli. O yüzden abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapmayı unutmayalım abi. Videonun başındayken de her zamanki gibi bu videoyu ilk bir saatte iki yüz üç yüz beğeni yaparsak herkes bu videoyu görmüş olur. Bu yüzden de ilk bir saatte atabildiğiniz kadar beğeni atarsanız, yani şu anda unutmadan şu beğeni tuşuna bir basarsak hocam zaten herkes like atmış olur diyorum. Hızlı bir şekilde geçelim abi. Her şeyi size gösterelim. Hemen geçiyoruz. Dostlar ilk olarak Discord ekranını görüyorsunuz şu anda. Burada yabancı, yani burada İngilizce duyuru var. Hemen bunun Türkçe yerini bir açalım. Burada bizim moderatör duyurmuş zaten yine. Yeniden ve son lansman tarihi güncellendi. Yani son diyorlar. Yani bir daha bir daha bu tarih güncellenmeyecek. Oyun en geç dokuz Eylül'de çıkacağına dair son kez güncellendiği hakkında bir bilgi verildi hocam. Bu oyunun gördüğünüz gibi Apple Store menüsü, şimdi her şeyi özetleyeceğim size zaten. Bakın burada dokuz Eylül iki bin yirmi dört yazıyor arkadaşlar global çıkış tarihi. Altına da şöyle bir şey yazmışlar abi. Bu kötü haber için özür dileriz ancak geliştiriciler oyunu dokuz Eylül'e erteleme kararı aldı. Bir sonraki beta ile ilgili daha fazla bilgiler diye bir yerde yapmış buraya. Burada da yalnızca Android beta olacağı, yani yirmi yedisinde çıkacak beta arkadaşlar. Galiba Android'ler girebilecek sadece, yani büyük ihtimal iOS'lar giremiyor. Testin kısa süreceği diyor. Yani test bir hafta falan mı sürer acaba? iki üç gün mü sürer? Çünkü ben beta'ya katıldıktan sonra bayağı bir video çekeceğim. İnşallah çok kısa sürmez abi. Ve oyun yirmi yedisinde bir tane beta çıkaracak ve yirmi sekizinde aşağıda bulunan web sitesinde bir turnuva yayınlanacak diyor abicim. Şimdi bu turnuvayı size özetleyeceğim. Önce şu dokuz Eylül'ü bir açıklayayım ben size abi. Arkadaşlar ilk olarak şu anda burada hepimiz görüyoruz ki dokuz Eylül iki bin yirmi dört yazıyor ve bu adam da buradaki moderatör de dedi ki son güncelleme, yani son, artık burası yenilenmeyecek. Yani burası yenilenmeyecek ne demek oluyor biliyor musunuz? Oyunun en geç dokuz Eylül'de çıkacağı. Ama şimdi biraz size umut vermek gibi olmasın ama hani tahminlerimden dolayı söylüyorum bunu. dokuz Eylül'den de daha erken çıkabilir çünkü buraya yazdıkları tarih genelde tam doğru olmuyor. Zaten tam doğru olmadığı için daha önce burada otuz Haziran yazıyordu. Şu anda dokuz Eylül yazmışlar buraya. Genelde ön kayıt açan oyunlar buraya tarih girmek zorunda olduğu için bu tarihi giriyorlar arkadaşlar. Yani buraya belirli resmi tarihler girilmiyor. Yani şu anda bu ekranda gördüğünüz dokuz Eylül tarihi rastgele yazılmış bir tarih olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi NetEase'in yaptığı bir hatadan bahsedeceğim. Yani adamlar demek ki yani bunu Haziran'dan Eylül'e kadar erteliyorsanız demek ki oyunun çıkış tarihi geç olacakmış abi. Keşke buraya zamanında Haziran yazmasalardı da yani bize boş boşa umut vermeselerdi hocam. Çünkü otuz Haziran haberini yapmak benim suçum değildi. Tamamen buraya yazıldığı için ben size otuz Haziran haberi yapmıştım. Şu anda Haziran'dan böyle Eylül'e ertelemeleri gerçekten büyük bir saçmalık. Yani buraya başta Temmuz yazıp sonra Eylül'e erteleseniz eyvallah diyeceğim veya Ağustos yazıp. Ama buraya en başta gelip otuz Haziran yazıp da sonradan dokuz Eylül'e ertelemek gerçekten Bize verilen bir hayal kırıklığı oluyor. Yani dediğim gibi buraya başta Ağustos'lu, Temmuz'lu bir tarih girseniz eyvallah diyeceğim ama bilmiyorum abi, yine de yaptıkları bir hata olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu tarih gerçekten biraz geç geldi bana. Yani Temmuz'un ortaları falan yapacaklarını düşünüyordum ama harbiden biraz daha geç oldu hocam. Yani yaklaşık iki ay var. Daha iki aydan da fazla var şu anda oyunun global çıkmasına ama şöyle bir sevindirici haber vereceğim şimdi. Dediğim gibi buraya çıkan yazılan tarihler rastgele oluyor. Genelde bu tarihlerden önce de çıkabiliyor oyun. Yani buraya adamlar dokuz Eylül yazdı diye adamlar oyunu dokuz Eylül'de çıkarma zorunluluğu yok. Yani böyle bir kanun sistemi yok. Buraya bu tarihin yazılma amacı oyunun buraya tamamen gelmesi. Yani bakın burada oyunun bilgileri yazıyor, görüyor musunuz? İşte on iki yaş artı on iki yaşlar oynayabilir işte en geç. Ondan sonra buraya bilgiler giriliyor yani arkadaşlar ve bu oyunun buraya gelmesi için şuraya bir tarih de girmeniz lazım ki oyun Apple Store'da onaylansın. Yani bu sayfa açılabilsin diye yazıyorlar bunu. Yani bu erkenden çok daha erken de gelebilir. Temmuz'un ortalarında da çıkabilir. Ağustos'un ortalarında da çıkabilir. Yani dokuz Eylül dediler diye dokuz Eylül'e çıkacak diye ya şey yapmayalım. Belki daha erken gelebilir. Dediğim gibi bu sadece benim tahminim. Şimdi ben bunu demin Discord'da duyurduğum zaman işte o kadar umutlandık falan filan diye bizimkiler bayağı üzüldü dahi bizim tayfa. Abicim beta geliyor zaten, sıkıntı yok. Yani oyunun sadece global çıkış tarihi ertelendi. Ben bu global çıkış tarihine kadar arkadaşlar oyunun en az bir iki beta daha yayınlayacağını düşünüyorum. Çünkü arayı soğutmak isteyeceklerini sanmıyorum. Oyundan bu zamana kadar iki ay önce duyurulduğu halde, bir dakika hatta ben kaç ay önce duyurulduğuna bir bakayım. Arkadaşlar bakın burada benim Hyperfront geri dönüyor adlı videom var ve bu videoyu ben on dört Mart'ta duyurmuşum. Yani oyun on dört Mart'ta tekrar geleceğini duyurmuştu. Bu adamlar üç ayda arkadaşlar bize dört tane beta verdiler. Yani üç gün sonra çıkacak beta, üç gün değil mi? Aynen üç gün sonra çıkacak beta adamların yayınlayacağı dördüncü beta olacak. Yani bu üç aylık zaman diliminde bize dört tane beta çıkardılar. Baya güzel oynadık, böyle oyun hoşumuza gitti, dahi sardı. Yani şimdi oyun gerçekten dokuz Eylül'de bak biz daha erken çıkabileceğini tahmin edebiliyoruz. Yani daha erken çıkabileceği ihtimalini söylüyoruz. Bu düşük bir ihtimal de değil. Yani dokuz Eylül'de bile çıksa gerçekten en az iki tane daha beta verirler, oynarız diye düşünüyorum. Çünkü arayı soğutmak istemezler. Yani oyunu unutturmak veya arayı soğutmak isteyeceklerini sanmıyorum. Merak etmeyin, yani mutlaka yine beta alırız. Zaten her beta çıktığında beta'ya nasıl girilir, nasıl indirilir, yani nereden giriş yapılıyor, bunları hepsini gösteriyorum. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu iki aylık zaman diliminde yine oyunu oynayabileceğimizi ben düşünüyorum. İnşallah adamların da böyle planı vardır dayı. Beni delirtmeyin kardeşim. Arayı soğutmayın. NetEase tarafı bir Türk yetkili izliyorsa buradan büyüklerinizi arayı soğutmasınlar. Bak harbiden güzel oyun yaptınız. Eyvallah, çok iyi gidiyorsunuz. Gerçekten güzel gidiyorsunuz. Umarım arayı soğutmazsınız NetEase. Harbiden yani arayı soğutmadan bir iki tane beta daha verirsiniz elimize. dokuz Eylül'de çıkacak olsa bile bu iki beta da biz idare ederiz bir şekilde. Dostlar şimdi şu turnuva olayına gelmek istiyorum. Şurayı bir göstereyim size. Bakın buradan hemen şurayı açıyorum kardeşim. Nereydi lan ora? Arkadaşlar böyle bir turnuvamız var. Bakın oyun detayları takım diye bir olay var. Burada burada şunu indirdiğiniz zaman bakın bu siteye, yani Discord'daki linki alıp Şu oyun kutusunu indirdiğiniz zaman turnuva detaylarını okuyabiliyorsunuz galiba. Ben turnuvaya girmeyeceğim için çok iplemedim bu olayı. Şimdi burada yirmi sekiz Haziran saat on dört sıfır sıfırda, bu Çin saatine göre mi bilmiyorum bu arada. Bir turnuva varmış hocam. Bir tane video var lan, izleyebiliyor muyuz? Yok, bunun linki karşımıza çıkartıyor yine. M S G E-Spor Kulübü. Bu ne lan? Davetli mi bunlar anasını satayım? Bilmiyorum bak. Harbiden bir tane turnuva yapıyor adamlar. Bakın. Etkinlik takvimi davet alımı yirmi bir Haziran yirmi yedi Haziran arasındaymış. Abi burayı çok okumaya gerek yok ya. Harbiden. Yani nasıl diyeyim size? Burada bir turnuva olacak işte. E-spor turnuvaları olur, olacak ya bu oyun ilerideki. Buna benzer bir turnuva yapıyorlar ve birinci, ikinci, üçüncüye ve dördüncüye de ödül veriyorlar yani arkadaşlar. Bu turnuvayı yani çok da özetlemeye bence gerek yok. Adamlar böyle kendilerince bir turnuva yapmış. Bir turnuva düzenleyecek. Yani ben katılmayacağım dediğim gibi, şu anda daha çok erken bu turnuva olayları için. Ama bilmiyorum, isteyen linki zaten Discord'da var. O Discord'a gidip bakıp araştırabilirsiniz. Ben turnuvayla ilgili çok bilgi vermeye gerek yok. Gerekli bilgiler burada zaten. İsterseniz S S alın, okuyun bunları. Bak hatta şöyle bekleteyim abi. Aha dayı, ödülleri de S S alıp okuyabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Varsa takımınız girmeyi deneyin abi. Yani şu anlık en güncel haberler, en düzgün haberler bunlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anda dokuz Eylül diyorlar ama ben daha erken gelebileceğini de düşünüyorum. Yani oraya yazılan tarihe tam olarak yani odaklanmamamız lazım. Çünkü tamamen oraya yazılan tarih rastgele yazılan bir tarih. Dediğim gibi Warzone Mobile zamanında bir tarih yazmıştı. Ben öyle biliyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz yorumlarda. İleri bir tarih yazmışlardı. yirmi bir Mart'ta çıkmıştı oyun yani. Öyle düşünebilirsiniz. Tekrar şunu da altını çizeyim abi. yirmi yedisinde çıkacak. Beta'nın Android için olacağı söyleniyor. Yani sadece Android'ler girebilecek. Büyük ihtimal yine bir girememede sıkıntı yaşarsanız ben nasıl indirilir, nasıl girilir videosu zaten yaparım. Yani Discord'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Discord'da bayağı kalabalığız. Oradan zaten oyun çıktığı zaman bayağı bizim Discord yine kalabalıklaşır, aktifleşir diye düşünüyorum. Oyun çıktığı zaman gerekli indirme linkleri vesaire zaten paylaşılacak. Oradan gelirsiniz, indirirsiniz diyorum hocam. İnşallah şu beta'da bir sıkıntı, yani girmekte bir sıkıntı yaşamayız diyorum. üç gün sonra betamız var. Detaylı videolar gelecek zaten diyorum abi. Neyse hocam, sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Yani güzel haberler de verdik. Biraz umutlar da kırıldı. Ama olsun abicim. Oyunun sonuçta Valorant Mobile'den önce çıkacağını biliyor muyuz? Biliyoruz. Yani şu anda Valorant Mobile'den hala bir ses yok bildiğiniz gibi. Ama yakında Valorant Mobile içinde bir umut ışığı doğabilir. Bir ses gelebilir yani, belli değil. Çünkü son bir haftadır yine sessizleşti Valorant Mobile tarafı. Mutlaka bir ışık, bir ses gelecektir diye düşünüyorum. Neyse hocam, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.